Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyoruz. Bugün mısır tarlasına geldik. Şu an mısır yoluyoruz. İnşallah akşam böyle orada bir mısır közleyeceğiz. Bakalım lezzeti nasıl olacak bir bakalım. Evet, sılajların içinde kaybolduk ya burada. Evet. Maşallah bu sılajlar kaç? Şey?
3-4 metre var dayı.
Evet. Sen orada dur, ben bir bakayım şunlara. İşleri olmuş mu? Soyalım bir. Canlı yayında. Daha olmamış bunlar.
Dayı sapı kuru olanlara bak ya.
Şunlara bakalım.
Püskülleri kuru olanlara bak.
Aha bu olmuş bak.
Bak püskülü kuru olduğu için.
Görüyorsun değil mi? Heh bak. Bu olmuş.
Evet. Bence şu da olmuştur yani.
Şimdi hop. Püskülü kuru olanlar. Şöyle bakalım. Evet arkadaşlar, şu an mısır tarlasının içindeyiz. Gördüğünüz gibi bizden daha 1,5 metre daha yukarıda. Şuna bak, güneş görmüyor. 3 metre büyümüş yaklaşık. 3-3,5 metre.
Öyle.
Şöyle ilerleyelim bakalım. Nereye gideceğiz? Evet arkadaşlar. Şurada bir daha var. Püskülü kurumuş herhalde. Evet, bu da olmuş. Şöyle bak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an olmuş. Hemen şöyle kırıyoruz. Çatırdar. Hı. Başka var mı? Şunun püskülü kurumuş mu? Bakalım. Evet, bu da olmuş.
Evet arkadaşlar, mısır hasatımızı yaptık. Şu an yükleme yapıyoruz. Maşallah şöyle bir kucak mısır oldu. Bakalım bunun şöyle korda lezzeti nasıl olacak? Hep birlikte göreceğiz. Maşallah bir çuval mısır oldu. Hamza.
Evet dayı.
Abin de getiriyor bak.
Baştayız.
Anam maşallah maşallah. Yeter dayım. Al gel. Şimdi arkadaşlar bak şu köşede hemen direktikli, belki teller görünmeyebilir. Bunlar da bu mısırın koruması diyelim. Biliyorsunuz bu havalede domuz çok. Böyle araziye iniyor. Mısırları gece temizleyip gidiyor. Vatandaş da kendine böyle emniyet almış. Etrafını tellemiş. Tele de böyle öldürmeyecek şekilde bir ceyran vermiş. Geldiği zaman değiyor. Korkup geri kaçıyor. Nohutlara, buğdaylara, mısırlara böyle tebelleş oluyor. Hatta sebzelere dahi tebelleş oluyor. Bu yüzden halk da kendi önlemini almış. Gündüz yolmuş olduğumuz mısırlarımızı burada inşallah közde pişireceğiz. Hamza harlıyor mu ateşi?
Evet dayı. Köz dökülünce mısırları üstüne atacağız.
Oğlum ne yaptın lan öyle?
İyi çıkıyor ya işte, daha ne olacak?
Ne yaptın?
Elini kolla. Bak.
He?
İyi çıkıyor.
Videoyu açınca mı?
Gözüne mi İşte.
Düzeliyor mu?
İşte düzeliyor ya.
Niye vurun emmini? Bırak da.
Bak.
Ha, dur bir de ben deneyeyim.
Tam da yaşadın mı?
Yaşadım.
Sen şimdi gidebilir mobiletine kendi başına.
Evet şu an mısırlarımızın közleri yanıyor.
Tamam, kendi başına dümdüz gider mobiletle. O da gider işte, ne olacak?
Arkadaşlar da akşam muhabbet yapıyorlar şu an.
Ya mobiletle onun ne alakası var o?
Eskilerden.
Onun üstüne bindin, kontrol yok, bir şey yok, kendi gidiyor.
Günü saat maat oluyormuş ya işte.
Sen bu 4 yaşındaki mi?
Gün oluyormuş daha doğrusu.
Sen bu yalana inanıyorsun.
Yalan değil Serhat abi, gerçek.
Evet akşam muhabbeti.
Kuyruklu yalan.
İnanmıyorlar ya.
Neye dayım?
Babam küçük 4 yaşında işle yaylaya gidiyormuş.
Evet.
İnanmıyorlar işte.
4 yaşında, ben de 6 yaşında yaylaya gittim.
Al 2 yaş var.
He?
Bir taneden fazla yemem ben.
Evet arkadaşlar, közlerimiz hazır şu an.
Atacağız.
At lan.
Koy dayım bakayım. Hı. Püskülünü al oradan.
Püskülü zaten yanar dayı şimdi.
Ya şeyli tarafına koy şöyle, şu tarafına. Saplar o tarafa gelsin. Ha. Koy bir daha. Evet.
Kolay değil işte. Ya koyayım sonra.
Çatırtıyı dinle şimdi sen Kadir abi.
Hocam koy bakalım.
Yemedim.
Getir dayı ha.
Gel. Bana gel, tarla senin, istediğin kadar topla ye.
İsteyin onu atalım getir.
Kendin yapıp yapıp yiyorsun. Şurayı doldur bakayım, şurayı doldur bak.
Aynen.
Mısır bak, mısır harlı ateş olmadı mı patlamaz.
Herkes solda. Baban geldi mi?
Mısırın ateşi iyi yanacak.
Nereye? Bugün. Ne götürmüş?
Bunu karıştırıyor.
Boş mu gitmiş?
Dolu getirmiş ya. Boş değil.
Allah. Ateşte mor gözüküyor ha. Mor ateşte mor değil ama mor gibi gözüküyor.
Ali kaybolmaya
Mor ateşte mısır. Mısırlar var ya asker gibi dizilmiş.
Anan adına çevirelim abi.
Başı bir yere tane konacaksın.
Dur.
Olmaz hocam, dokundurma onları. Hocam onlara dokunma. Aha.
Yok bu iyice kızdı ya, bir şey olmaz.
Çiçek gibi oldu ha mısırlar. Ananat da çevirmez hocam.
Kadir abi maşallah bu işin el.
Hayır, sallıyorsunuz da bunu çevirin bir yalnız o salladığın yerleri. Şunu da koyun.
Çevir dayım, çevir çevir.
Amca ya almaya gidiyor.
Çevirmezseniz yanar mı? Çevirmeniz lazım.
Yeter bu arada.
Yanar ben de veren onun hepsini çevireceksin.
Allah Allah.
Yeter bu kadar karanlıkta.
Serhat.
Vallahi ben ya ateşi de yaktım, mısırı da
Serhat.
Ne oldu koyalım.
sakladım. Onu da çevirin dayı.
Arkadaşlar şu an Çanakkale Harbi gibi burası patırtıya boğuldu.
Alo.
Maşallah kor güzel olunca şöyle harladık sıra patlıyor.
Lan ne oldu? Ne yapacağım?
Evet arkadaşlar. Közde mısır üttük. Şu an çok harika olmuş. Mehmet nasıl olmuş amcam?
Efendim. İyi olmuş amca, eline sağlık.
Dayı buraya bir bak dayı maşallah.
Evet hemen şuraya çatırtıya doğru gidiyorum.
Çatırtıya doğru gidiyor hocam.